İnsanlığın yaratılışından itibaren gelmesi beklenen Habibullah'ın dünyaya buyuruşu büyük mucizeler getirmiştir. Bu mucizeleri duyduğunuzda hayrete düşecek, hem kainatın efendisi olan Yüce Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mucizelerine bir kez daha tanıklık etmiş olacaksınız. Şimdi başlıyoruz. Efendimiz dünyaya geldiğinde gece bazı olaylar meydana gelmiştir. Bu mucizeler şöyledir. Hazreti Amine'nin bildirdiğine göre ne hamileliği ne de doğum esnasında hiçbir zahmet çekmemiştir. Efendimiz dünyaya gelirken doğu ile batı arasını aydınlatan bir nurun kendisinden çıktığı rivayet edilir. Efendimiz temiz bir şekilde ellerini yere dayayarak doğmuş ve başını semaya kaldırmıştır. O anda şeytan hayatında hiç olmadığı kadar büyük bir çığlık koparmıştır. Kufe ile Şam arasında taşsız bir çöl olan Semave Vadisi'ni su basmıştır. Kisra sarayında tam 14 sütun yıkılmıştır. Efendimiz dünyaya gelince İranlıların tapınaklarında 1000 yıldan beri hiç sönmeden yanan ateşleri sönmüştür. O gece Kabe'deki putların çoğu yıkılmıştır. Peygamber Efendimiz melekler tarafından yıkanmış, sırtına peygamberlik mührü vurulmuştur ve sünnetli olarak dünyaya gelmiştir. Efendimizin doğduğu o gece gökyüzünden yıldızlar döküldü. Resulullah Efendimiz dünyaya teşrifleri gecesinde hazan yaprağı gibi gök kubbeden yıldızlar döküldü. Peygamber Efendimizin doğduğu geceydi. Saatler doğum anını gösteriyordu. Derin bir uykuya dalan Medain halkı korkunç bir gürültü ve çatırtı sesleriyle uyandı. Hükümdarla birlikte bütün halk heyecan içinde yataklarından fırladı. Manzara oldukça korkunç ve dehşet vericiydi. Çok sağlam olduğu sanılan hükümdar sarayının burçlarından tam 14 tanesi çatırdayarak yere yıkılıvermişti. Hükümdar sabaha çıkar çıkmaz ülkesindeki din büyüklerini derhal toplantıya çağırdı. Bu toplantının amacı meydana gelen olağanüstü hallerin neyin nesi olduğunu görüşmekti. Hükümdar tacını giymiş tahtına oturmuştu. Daha toplantıya başlamak üzereyken aniden yaklaşan bir atlı elinde bir mektup getirdi.
Söz konusu mektupta Mecusiler tarafından binlerce seneden beri yanan ateşin söndüğü haber veriliyordu. Bu haber zaten korku ve heyecan içinde olan Kisra'nın korku ve telaşını arttırdı. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'de doğdu, 40 yaşında peygamber oldu. 23 yıllık peygamber hayatının 13 yılı Mekke'de, 10 yılı da Medine'de geçti. Medine'de 63 yaşında vefat etti. Resul-i Ekrem Efendimiz, Habeşistan'ın Yemen valisi Ebrehe'nin Kabe'yi yıkmak üzere Mekke'ye saldırdığı ve fil vakası denilen olayın meydana geldiği yıl doğmuştur. O yıl ilkbahar mevsimine rastlayan bu ayın 2, 8, 10 veya 17. gününde doğduğuna dair de rivayetler vardır. Doğumun pazartesi günü olduğu ise sahih kaynaklarda rivayet ediliyor. Arabistan Yarımadası'nın batısındaki Hicaz bölgesinde Mekke şehrinde miladi 571 yılının 20 Nisan'a denk gelen 12 Rebiülevvel pazartesi sabahında dünyaya geldi. Hazreti Peygamber pazartesi günü doğdu. Pazartesi günü peygamber oldu. Pazartesi günü Mekke'den Medine'ye hicret etti. Pazartesi günü Medine'ye vardı ve pazartesi günü vefat etti.